Ya merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tofaşk Doğan S L X Esmer'i çok severiz. Tabii ki de etiket Tofaşk oynuyoruz arkadaşlar. Oyun çok güzel bir oyun. Oğlum buna basınca nasıl geri geri gidiyor. Arkadaşlar çok güzel bir oyun, indirirseniz sevinirim. Beraber oynayabiliriz. Online oynuyorum ben şu an, on kişi var. Yukarıda yazıyor. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ben çok beğendim. Kornası var. Müzik açabiliyoruz ama telif yemeyeyim diye açmıyorum. Hemen girip şuradan bir tane taksi görevi alalım arkadaşlar. Taksi görevi. Aa, arkadaşlar aldım. Arkadaşlar bak tam ha, sağ üstte harita var. Oradan onun tam altında kilometre yazıyor. Onun sağında da vites yazıyor. İkinci vitesteyim. Üç. Arkadaşlar şimdi konumda gösterdiği yere gideceğiz. Adam bırakacağız. Adam Tofitoş da burada bakın. Adam Tofitoş. Lan dönüyoruz. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. yüz elli basıyorum, yüz elli. Aga be. iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz. Buradan sola döneceğiz arkadaşlar. Sol buradan döneceğiz. Arkadaşlar tu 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 pat yapıyor. Ah! Ah! İyi arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane döneceğiz o yolu. Hayır. Arkadaşlar o yola dönüyorken yanlışlıkla öldüm. Şimdi bir daha döndüm arkadaşlar. Sola döneceğiz. Arkadaşlar ya da telif yiyeyim lan, ne olacak, sizin için yiyeyim arkadaşlar. Şöyle şuraya geçip park edeyim. Şöyle arkadaşlar çok iyi bir şekilde park edeyim.
Gitti derken sabrettim ben. Tam o anda
Ummadım ben güneş parlarsa gitti derken özledim ben, gitti derken sabrettim ben.
bir güneş parlar
Tam o anda ummadım ben güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep
Ben bittim
umudum.
Ee, ya bu şey nerede ya acaba? Acaba bulamadım.
Benim madem yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacın nerede?
Yok.
Bitti derken her şeyinden gitti derken sap. Bir güneş
Parlar bazı. Arkadaşlar buradan kapatıyoruz. Hayat şaşırmaz hep bazen. Arkadaşlar video müziği kapattım, çok telif yemeyin. Taksi görevi bitirildi. iki bin beş yüz para kazandın. Tebrikler. Tamam arkadaşlar. Şimdi o bir daha taksi görevine gideceğiz arkadaşlar bir kez daha. Yanlışları seçtim. Yengem nerede? Ya bir daha alayım. Lan taksi görevi nereye gitti? Lan nereye gitti şu görev? Sebebim nerede? Yanlışları seçtim. Doğrum nerede? Arkadaşlar gözüktü. Yanımda yine koskocaman destolak var arkadaşlar. Destolok. Yanlışları seçtim. Doğrum nerede? Kalkmam için yerden. Sebebim neydi? Bitti derken her şeyinden gitti derken. Aa, biraz çarptım, öldüm. Yeah. Arkadaşlar az önce çok kötü çarptım. Bitti derken. Aa, her tarafım kan oldu. Iıı, arabadan. Hemen hastaneye gitmem lazım arkadaşlar. Hemen hastaneye gidiyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone ve like atarsanız iyileşeceğim arkadaşlar. Aa, her tarafım kanıyor. Aa, çocuk da var. Çocuğun da kanıyor. Araba bakın nerede kaldı? Arabaya bak nerede kaldı? Nerede kaldın araba? Arkadaşlar hemen gidip arabayı tamir etmem lazım. Lastiğe girmiş şey ya. Arkadaşlar arabayı tamir ettirdim. Yolcu da hala yanımda. Yolcuya da bir şey olmamış. Hastane masrafını karşıladım. Her şeyi ben karşıladım. Ay hayat ya hayat ya. Hemen başlayalım. Bas bas bas. Arkadaşlar siz abone oldunuz, güçlendim. Bas bas bas, üzerine müh bastım. Kastım yok, hiç sana savaş açtım. Mavi zina. Parkımı açtım, dört ve kaldım.
Fren arkadaşlar. Şimdi bu adamı, hayır ora olmasın, ölürüm. Arkadaşlar çok kişi var burada. Yanlışları seçtim. Doğrum yere. Kalkmam için yerden. Sebebim vardı. Bitti derken her şeyinden gitti derken. Tam anda ummadığında ben güneş parlar var. Arkadaşlar fark ettim, bakalım nasıl olmuş. Hayat şaşırtır hep bazen. Ben gittim ay derken çay içelim. Hiç umurumu kalmamışken ne güneş parlar bazen. Bitti derken adam da orada başını okşuyor, bekliyor bizi ya. Aa, araba keşke benim olsa. Üf, beni kıskandırıyor bence, ben gideyim en iyisi. Aa, Passat geldi. Lan Batuhan. Bekle ben de düzgün şöyle çekeyim. Akı bitti derken her şeyin bitti derken. Arkadaşlar. Hadi bay bay. Ben oyun arabadan neden indik? Bitti derken her şeyinden gitti derken. Ben kamerayı düzelt. Basma lan kornayı. Arkadaşlar abone ve like atarsanız geçeceğim. Abone ve like atarsanız geçeceğim. Abone ve like, abone like, abone like, abone like, abone like. Like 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 like, abone like. Aa, beni geçti. Arkadaşlar abone like, hayır. Batuhan bekle lan. Bas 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 bas. iki yüz basıyoruz hala geçemedik. Lan çıkın oradan. Tofaşçıyız biz oğlum. Tofaşçılar her şeyi becerir arkadaşlar. Sakin ol. Bu nasıl oldu arkadaşlar? Ay çok korktum ya, nasıl oldu?
Arkadaşlar nasıl oldu? Bu araba nasıl geldi lan buraya? Arkadaşlar bizim yerimiz buraymış. Hemen park edelim. Taksiyle adamı verelim. Oha jandarma. Jandarma abi. bin iki iki bin beş yüz para kazandım. Başka hiç yok mu taksicilik görevi? Yokmuş. İyi alacağım. Arkadaşlar biz en iyisi bu dağın sonuna kadar çıkalım, haritadan görüyorsanız. Bir sürü yer var. O haritadan daha doğru çıkmaya çalışacağız. Hemen geçelim. Bir, iki, üç, geç. Başla. Bitti derken her şeyinden gitti derken. Tam o anda ummadımla. Arkadaşlar ben birazına geleyim, hemen açıyorum videoyu. Arkadaşlar birazına geldim. Bitti derken her şeyinden gitti derken. Arkadaşlar yollar böyle. Sopa attım. Tam o anda umudumu ne güneş parlar bazı. Dur. Hayat şaşırtır bazen. Arkadaşlar yola geldik. Yola baksanıza. Bitti derken her şeyinden gitti derken. Dım dım. Ah! Bu nasıl geçecek? Bas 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 bas. Aa, kendimi çok kapatırdım. Hayır, frene basmayacağım. Hızlan hızlan Ertuğrul, hızlan hızlan Ertuğrul. Ertuğrul Ertuğrul Ertuğrul. iki yüz iki yüz iki yüz iki yüz iki yüz. Aa, hayır. Hayır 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 hayır. Hayır fren. Aa! Arkadaşlar. Elimin her tarafı kan oldu. Arabama kanlar aktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçemeyeceğim herhalde, video buraya kadar. Görüşürüz. Bye bye.